Yani ama bu Şanlıurfa mutfağı çok zengin. Şanlıurfa'na bir yani henüz yani değişik bu konuda gastronomi uzmanları 800'e yakın yemek çeşidi olduğunu söylüyorlar ama biz biliyoruz ki en az 500 çeşit yemeği var. Ve o yemeklerinden burada işte 10 çeşit, 15 çeşit bir yemek var. Ama lezzeti, tadımı, damak tadı Şanlıurfa'nın çok ayrı. Bak şunlardan koy, bunun yarımını koy.
Merhaba hocam, hayırdır? Bahri var. Ha, bu Filistin, Filistin olabilir. Filistin'e bakalım.
Turizm Haftası etkinlikleri başlamış oldu. Geçen yıl valiliğimizle birlikte bu Turizm Haftası etkinliklerini başlatmıştık. Bu yıl da yine aynı şekilde valiliğimizle Kültür Turizm İl Müdürlüğü, belediyemiz olarak ve diğer sivil toplum örgütleriyle birlikte bu turizm sezonunu açmış bulunuyoruz. Yine bu program çerçevesi içerisinde bugün burada Urfa mutfağının değişik örnekleri sergilenmiş oluyor. Yani tabii her geçen gün Urfa turizmi önemli bir noktaya doğru ilerliyor. İnşallah işte bu çalışmalar hep semeresini verecektir. Biz buna inanıyoruz.